Değerli KG-TV izleyicileri, Maraton Ayağı Avrupa Özel Programı'na hepiniz hoş geldiniz. Mehmet, hoş geldin.
Hoş buldum Onur.
Şampiyonlar Ligi ön eleme turunda Fenerbahçe İsviçre'de Lugano ile karşı karşıya geliyor. Sen iki takımın turu geçme şansını nasıl görüyorsun?
Açıkçası takımlar hakkında pek analiz yapabilme lüksümüz yok. Çünkü iki takım içinde bu sezonun ilk resmi maçı olacak. Daha çok hazırlık maçları üzerinden ve geçtiğimiz sezon üzerinden bir değerlendirme yapacağız. Çünkü Fenerbahçe'ye baktığımızda geçtiğimiz sezondaki kadrosunun büyük bir çoğunluğunu koruyabildi ve bu çok önemli bir şeydi. Bunu başardı. Geçtiğimiz sezonun geneline baktığımızda Fenerbahçe ilk golü bulduktan sonra, yani rakip defansın kilidini açtıktan sonra devamını getirip maçı 4-5 farka kadar çıkarıyordu. Bu sezonki hazırlık maçlarında da öyle oldu. Hull City olsun, Strasbourg olsun, bunlar da golü bulduktan sonra farka gitmeyi becerebildi. Fakat Hajduk Split maçında da tam tersi oldu. Fenerbahçe golü bulamadığı için maçı kaybetti. Yani geçtiğimiz sezonla benzer bir Fenerbahçe gördük. Fakat Lugano Fenerbahçe'ye göre çok daha alt kalibrede bir takım. Ben Fenerbahçe'nin Lugano'yu kolay bir şekilde geçebileceğini düşünüyorum. Fakat Fenerbahçe için maçın sıkıntıları şunlar olacak. Lugano'nun ilk maçı iç sahasında oynaması bir dezavantaj. Fakat Lugano bunu avantaja çevirmeyi deneyecektir. Şöyle deneyecektir. Bu maçı bir farkla kazanmayı deneyip Kadıköy'e tamamen otobüs çekmek için gidecektir. Yani bu maçta tamamen defansif ve kontratak kovalayan bir Lugano göreceğimizi düşünüyorum. Fenerbahçe'nin sıkıntısı ise Lugano çok defans oynayacağı için defansını açmak için iki şans olacak. Birincisi hızlı kanatları kullanmak, ikincisi ise kilit paslar. İlkini yapabilme lüksü Saint-Maximin'in sakatlanmasıyla aslında pek kalmadı çünkü Cengiz Ünder de kadroda değil. Saint-Maximin'in sakatlanmasını da doğal buluyorum bu arada, hemen bir parantez açmak istiyorum. Arabistan gibi çok fazla sert futbol oynanmayan bir yerden bir anda Mourinho tedrisatına geldi. Bu antrenmanı kaldıramaması normal. Fakat Fenerbahçe'ye adapte oldukça daha güçlü bir Maximin göreceğimizi düşünüyorum. Kilit pasları ise Tadic ve İrfan Can'ın halledeceğini düşünüyorum. Geçtiğimiz sezonda da bu isimler çizgiye yakın oynayıp kilit paslarla Dzeko'yu savunma arkasına sarkıtıyordu veya Batshuayi'yi. Bunda da benzer bir sistem göreceğimizi düşünüyorum. Yani kısaca şunu söylemek istiyorum. Fenerbahçe'nin bu maçı kolay bir şekilde, yani 3-4 farklı 4-1 5-1'lik gibi skorlarla kazanacağını düşünüyorum ki en kötü ihtimalle de 2-1 biter. Ki 2-1 bitse bile Kadıköy'deki maçı çok rahat alacağını düşünüyorum. Şimdi istersen muhtemel 11'lere geçelim.
Tabii verelim muhtemel 11'leri. Fenerbahçe'nin muhtemel 11'ine baktığımızda kalede Dominik Livakovic, sağ bekte Osayi Samuel, stoperde Çağlar Söyüncü, Alexander Djiku, sol bekte Jadon Oosterwolde, orta sahada Bartu Elmas Fred, sağ kanatta İrfan Can Kahveci, sol kanatta Dušan Tadic, 10 numarada Sebastian Szymanski ve forvette de Edin Dzeko ile çıkmasını bekliyoruz. Lugano'nun 11'ine baktığımızda kalede Amir Saipi, sağ bekte Mattia Zanotti, stoperde Alban Haydari, Antonios Papadopoulos, orta sahada Hadi Mahmut, Osman Doumbia, sağ kanatta Yemis Çimigani, sol kanatta Mattia Bottani, 10 numarada Uran Bislimi ve forvette de Boris Babic'in çıkmasını bekliyoruz.
Şimdi Fenerbahçe'nin bu maçta maçı kazanmak için yapması gereken en önemli maddelerden birisi bitiricilik. Fenerbahçe Avrupa maçlarında çoğu zaman bu sıkıntı yaşıyor. Diğer Türk takımları da çok yaşıyor. Bitiricilik sorunu. Geçtiğimiz sezonki Olympiakos maçına baktığımızda da Fenerbahçe'nin bu soruna karşılaştığını çok iyi hatırlayabiliriz. O maçta Fenerbahçe birçok pozisyon kaçırdı ve bunun sonucunda da turu kaybetti. Ama artık böyle bir lüksü yok çünkü konuştuğumuz turnuva Şampiyonlar Ligi. Zaten Fenerbahçe'de tecrübeli oyuncularla bu sorunu aşacaktır. Mourinho'nun gelmesiyle de benim hazırlık maçlarında gördüğüm bu sorun da yavaş yavaş aşılmaya başlanmış. Fenerbahçe maçta nelere dikkat etmeli? Biraz da buna değinelim. Lugano iç sahada dediğin gibi çok tehlikeli bir takım ve Lugano takıma karakteristik olarak maçlarda hiç pes etmeme özelliği var. Geçtiğimiz sezonki Konferans Ligi maçlarında da bunu görebiliriz. En yakın örneğini Beşiktaş'ın 2-0'dan 3-2 kaybettiği maçı hatırlayabiliriz. O maçta Aboubakar'ın golüyle Beşiktaş 80. dakikaya kadar 2-0 öndeyken Lugano 10 dakikada maçı 3-2'ye getirmişti. Bu sebeple Fenerbahçe defansı bu maçta 1. dakikadan 90. dakikaya kadar full konsantre gitmeliler. Çünkü yapılabilecek herhangi bir hatada Lugano direkt fiş çekebilir. Özetle bakıldığında Fenerbahçe bu bahsettiğim noktalara dikkat ederse ilk maçtan tur için önemli bir avantaj yakalayacaktır.
Dediğin çoğu konuda sana katılıyorum. Lugano çok hızlı pas yapan, çok hızlı oynayan ve çok iyi kontra ataklar yapabilen bir takım. Bunu geçtiğimiz sezon Beşiktaş maçında da gördük. Yani 10 dakikada Beşiktaş deplasmanı gibi bir yerde 3 golü bu kadar kısa bir sürede bulmak gerçekten çok büyük bir iş. Yani Fenerbahçe senin de dediğin gibi bu konulara dikkat etmeli ki Lugano'da Fenerbahçe gibi geçtiğimiz sezon kadrosunun büyük çoğunluğunu korumayı başardı. Yani Fenerbahçe kontra ataklarda geride hızlı bir son adam bırakırsa kontra atakları engelleyebileceğini düşünüyorum. Burada da yetenek farkıyla öne çıkacaktır Fenerbahçe. Peki senden son olarak bir skor tahmini alabilir miyiz Onur?
Ben maçın 3-1'lik skorla Fenerbahçe galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum.
Ben de maçı Fenerbahçe'nin 4-1'lik skorla kazanacağını düşünüyorum. Tabii ki bunun için defansı erken dakikalarda açması gerekiyor. Diyelim ki Allah korusun bu olmadı. O zaman bile Fenerbahçe'nin en kötü 2-1'lik bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Onur, değerli yorumların için sana çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Değerli KG-TV izleyicileri, bizleri izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz. KG-TV ve Maratona'ya YouTube, Instagram ve TikTok hesaplarını sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın. Sizler de skor tahminlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. KG-TV ile kalın, hoşça kalın.